Merhabalar. Videolarımızın devamlılığı için abone olmayı unutmayalım. Bu videomuzda çocukluk dönemini genel olarak ele almayı hedefledik. İlk çocukluk döneminden başlarsak, ilk çocukluk dönemi bir çocuğun fiziksel, entelektüel, duygusal ve sosyal gelişimi oldukça önemlidir. Önemli bir dönemdir. Tüm gelişim alanlarının hızlı bir gelişimi olduğu için kritik bir dönemdir. Bu nedenle bu dönemde sağlanan nitelikli bakım ve eğitim oldukça önemlidir. Bu dönemde çocuğun bedeni daha uzun ve ince hale gelmektedir. Motor becerileri daha ustalaşmaktadır. Hareket dönemi ve kendi bedenlerini daha iyi kontrol ederek kendi kendilerine yetebilmeye başlamaktadır. Bilişsel gelişimi destekleyen hayali oyunlar oynaması ile birlikte düşünce yapısı da gelişir. Dil gelişimi hızlı bir gelişim gösterir. Akranları ile sosyal etkileşimleri artmaktadır. Oyun oynamaları artmaktadır. Motor gelişimi ve bedensel büyümedeki gelişimini incelersek erken çocukluk döneminde bir çocuğun ortalama boyu 6,5 santim, kilosu da 2-3 kilo civarında artmaktadır. Kız çocukları erkek çocuklarına göre daha kısadır. Bu durum ergenlik dönemine kadar devam etmektedir. Ergenlik döneminde kız çocuklar biraz daha erken girdiği için erkek çocuklarına göre farkındalık göstermektedir. Beyin yapısına bakarsak erken çocukluk döneminde beyin büyüme devam eder. Ancak bebeklerinki kadar hızlı değildir. En hızlı bebeklik dönemindedir. Çocuk 3 yaşına geldiğinde bir yetişkin beyninin 4'te 3'ü büyüklüğüne ulaşmaktadır. 6 yaşına geldiğinde ise yetişkin beyninin %95'i büyüklüğüne erişmiş olur. Beyin sistemi içerisinde sinir hücrelerin yağ dokusu ile kaplanması miyelleştirme denilmektedir. Miyelleştirme sinir sistemi boyunca bilginin iletimini hızlandırmaktadır. Bu dönemde miyelleştirme devam etmektedir. Örneğin 4 yaşına gelmiş bir çocuğa el göz koordinasyonu sağlayan sinir ağlarının miyelleştirmesi henüz tamamlanmamıştır. Motor gelişimine bakarsak, motor gelişimi temel hareket dönemi olarak adlandırılmaktadır. 2 ve 7 yaş arasında olan dönemdir. Bu dönemde geliştirecek olan hareketler öncüleridir. Çocuğun hareketlerinin sayısında ve niteliğinde artış gözlenmektedir. Çocuk hareket becerilerini keşfederek geliştirir. Hareketleri akıcı ve kontrol vardır. 3-4 yaşında hareketleri ve ritmik koordinasyonları arttığı için hareketleri uyumludur. Motor gelişiminden devam edersek yürüme, koşma, yukarı atlama, sıçrama, tırmanma gibi vücut hareketleri bir yöne doğru hareket ettirir. Buna lokomotor beceriler denilmektedir.
Çocuğun tam yaramaz diye tabirle yaptığımız zamanlar, hani kendilerini göstermeye çalıştıkları zamanlar topu atma, yuvarlama, vurma, tutma ve sürme gibi nesne kontrolü becerileri de gelişimi görülmektedir. Çömelme, uzanma, vücudu çevirme, tek ayak üzerinde durabilme gibi denge becerileri de bu dönemde gelişmektedir. Kaba motor becerilerine bakarsak bu dönemde çocuk artık bağımsız düzgün hareketler yapabilmeye başlamaktadır. Amaçlı olarak hareket edebilmektedirler. 3 yaşlarında atlama, zıplama, geri ve ileri koşma becerilerini yerine getirmektedirler. 4 yaşlarında daha atletik hareketler yapabilmektedirler. 5 yaşlarında daha maceracı hale gelerek parkta tırmanma, koşma, yarışma gibi becerileri getirmektedir. 1 ile 3 yaş arasına baktığımızda yine yuvarlanarak topa tekme atar çocuk tek ayak üzerinde sıçrar, ayak değiştirerek merdiven çıkar. Topu parmak ucuyla yürür, atılan top ayak yakalar, parmak ucunda koşar. Topuk parmak ucu temas geri geri yürür, yerden zıplayarak topu yakalar gibi özellikler de sağlanır. İnce motor becerilerine bakarsam ben 3 yaşlarında küçük nesneleri baş ve işaret parmaklarıyla tutabilmektedirler. Legoları ile uzun kuleler yapabilmektedirler. Yapbozları yaparken parçalarını yerleştirmekte tam yetkin değillerdir. 4 yaşlarında ise daha becerikli hale gelmişlerdir. 5 yaşlarında ise daha fazla ustalaşmış duruma gelmektedirler. 36-72 ay aralarında daire çizerler. Makasla kesme olayları, düz çizgiler çizebilirler. Ondan sonra yani herhangi bir işaretini kopyalar. 3 kısımda adam çizer. Eğimli çizgiler kesebilir. Bakarak küçük harflerle birkaçını yazar. İsimli harflerin bazılarını büyük harf şeklinde yazarlar. Uyku düzeni çok önemlidir. İlk çocukluk döneminde 11 ile 13 saat uyumaları önerilmektedir. Gece boyunca uyanmadan uyuyabilirler. Gündüzleri de bir kere öğle uykusuna yatabilmeleri. Uyku aynı zamanda da büyümeleri için oldukça önemlidir. Beslenme olaylarına bakarsak çocukların yeme alışkanlıkları büyük çoğunlukla ebeveynlerin yeme alışkanlıklarından etkilenmektedir. Bu dönemde damak tadı oluşmasıyla birlikte çocukların iştahlarında da azalma olabilmektedir. Günümüzde bu dönemler arasında aşırı kilolu olma da büyük bir sorun haline gelmektedir. Obezite.
Bilişsel gelişime bakarsak ilk çocukluk döneminde çocuklar benzerlik karşılaştırma, görme, hatırlama, problem çözme, sınıflama, sıraya koyma, eşleşme gibi yaşam boyu kullanacakları temel becerileri edinmektedir. Bu dönemde kavram öğretimi önemlidir. İlk çocukluk dönemlerinde çocukların hayali arkadaşları olabilmektedir. Hayali arkadaşları sevgiyle yaklaşmakta, onları oynamakta ve sık sık hayali arkadaşlarıyla bahsetmektedir. Yani bir oyuncağını düşünebilirsin. Oyuncağını bir canlandırmacılık durumu olabilir. Kendisi telefon yapıp hani alo diyebilir gibi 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 oyunlarını arttırmaktadır. 36-72 ay dönemlerinde yine meydana gelen bilişsel becerilere incelediğimiz zaman renklerde bazılarını tanır ve eşleştirir. Amaçlı bir şekilde blokları büyüklüklerine göre sıralar dizer. Basit cevaplar gerektiren sorular sorar. Büyük, küçük, uzun, kısa nesneleri ayırt edebilir. Renklerin isimlerini söyler, zıtlıkları söyler, bazı harfleri tanır, zaman kavramını kavrar, dün, bugün, yarın hakkında konuşur. Ritmik bir şekilde ona kadar sayabilir. 2 ve 7 yaş arasını incelediğimizde Piaget'in işlem öncesi evresi. İşlemler çocuğun fiziksel olarak yapmadan zihinsel akıl yoluyla kabul ettiği faaliyet bütününün içselleştirmesidir şeklinde Piaget'in tanımı vardır. Ve bu dönemde davranışlarını düşünce seviyesine organize etme yeteneğini kazanmaya başlamıştır. Sembollerin ilkel kullanımından daha karmaşık kullanıma geçiş kapsamındadır. Dil gelişiminde kelime artar ve sosyal gelişim açısından mış gibi oyunlar görülmeye başlar. Bu dönemde hani öğrenim açısından da somutluk ilkesine başvurmamız gerekiyor. Analiz ve sentez yapmak için sembolleri kullanmaktadır. Yani abaküsle mesela toplamayı öğretmek gibi. Merkezileştirmeye baktığımızda çocuğun kıyaslama yaparken nesnenin sadece bir boyutunu ele almasıdır. Geriye dönüşebilirlik başlangıç noktasından geri dönmektedir. Bu dönemlerde çocuklar dünyayı kelimeler, imgeler ve çizimlerle ifade etmektedir. Konuşmalar bilginin geçişini sağlamaya yöneliktir. Kavramlar oluşturulup basit mantıksal ilişkiler kurulmaktadır. Bu dönemde çocuğu ben merkezcilik ve inatçılık mevcuttur. ID dediğimiz. Bu dönem iki alt evreden oluşmaktadır. Sembolik işlev, sezgisel düşünce şeklinde. Sembolik işleve baktığımızda işlem öncesi dönemin ilk evresidir. 2 ile 4 yaş arasında kapsamaktadır. Çocuklar göremedikleri nesnenin zihinsel tasarımını yapabilirler. İnsan, araba, bulut gibi çevresinde gördükleri semboller halinde ifade ederler. Mış gibi oyunlar oynayabilir. Yani bir olay varmış gibi kendisine oyun yapabilir. Bir sopayı atmış gibi kullanır gibi düşünebilirsiniz. Dil çok hızlı gelişse de duygu ve düşünceleri ifade edebilecek bilişsel ve fiziksel olgunlaşma gerçekleşmemiştir henüz. Çocuklar mevcut olmayan bir nesneyi ve kişiyi temsil eden bir sözcük, sembol veya varlığın zihinsel olarak ifade etme yeteneğini geliştirmektedir. Çocuk bu semboller yardımıyla sadece yakın çevresini değil, geçmiş olayları da ilgilendirmektedir. Egosantrizm, ben merkezcilik. Onu incelediğimizde kişinin kendi bakış açısıyla bakmasıdır. Yani bu da mesela limon yemeyen bir çocuğun arkadaşı limon yiyince onu kabullenemez. Merak eder, nasıl yaptı bunu gibi. Veya ot yemeyen bir çocuk, sürekli etle beslenen bir çocuk arkadaşının ot yediğini görünce çok şaşırır. Bu yeniyor mu tarzında düşünür. Kabullenemez o kısmı. Başkasının duygusunu ve gereksinimleri anlamasında yetersizlik mevcuttur. Her şeyin kendisi için olduğunu sanabilirler. Örneğin bulutlar, güneşler onun için vardır. Çocuk bir problem durumunu sonucunda diğer durumlara genelleyemez. Bu dönemde çok kendisini dünyanın merkezi olarak görür. Kendisini başkalarının yerine koymadığı için kendi bildiği bir şeyi herkesin bildiğini düşünür. Empati yönü çok fazla gelişmiş değildir. Ben merkezi düşüncesi nedeniyle çocuklar koşullara değil, olayların sonuçlarına bakarak karar verirler. Bu dönem sonunda doğru ben merkezcilik azalarak mantıklı düşünme başlamaktadır. Saklambaç oynarken koltuğun arkasında yatabilir. Ayaklarının dışarıda kalması ve görünüyor olması kolayca yakalayabileceğinize neden olacağı anlayamaz.
Kendisi koltuğun arkasındayken saklambaç oynadığını annesinin görmediği için annesinin de onu görmüyor olduğunu düşünmektedir. Yani gözünü kapatarak otomatikman saklanabilir. 3 dağ görevi farklı boyutlarda 3 dağın oluşturduğu bir market etrafında çocuğun gezerek her açıdan nasıl göründüğünü aşina olmasını sağlar. Çocuk maketin bir tarafına oturtturulur. Maketin karşı tarafına bir bebek oturtturulur ve çocuğa bu bebeğin gördüğü düşünülen farklı açılardan fotoğraflar gösterilir. Çocuğa bebeğin gördüğünü açının hangisi olduğu sorulur. İşlem öncesi dönem çocuğu bebeği gördüğü açıyı değil, kendi gördüğü açıyı fotoğrafını seçmektedir. Bu dönem çocukları başkasının bakış açısına alma becerisinin çocukla iyi değillerdir. Canlandırmacılık, animizm, cansız olan nesneleri canlıymış gibi, hani koltuğun köşesine ayağa gelir ve ayağını acıtır örneğin bir çocuk ve koltuğa vurup canını yakmak ister. Buna canlandırmacılık diyoruz. Örneğin düştüğünde düşmesine sebep olan kaldırma kızması, kaldırma dövmesi gibi vurması. Çizdiği karalama resminin dondurma yiyen bir köpek olduğunu söylemesi. Yine bizim anlam veremediğimiz resimleri farklı bir anlam canlandırmacılık yapması. Sezgisel düşünce alt evresi 4-7 yaş aralarında kapsamaktadır. Bilişsel gelişimde büyük ilerlemeler görülmektedir. Çocuklar artık ilkel akıl yürütme stratejisinde kullanarak ve sorular sorarak bunların cevaplarını ararlar. Bu dönemde odaklanma ve korunum kavramları sınırlandırılarak vardır. Çocuk gerçek nesnelerin yerini alan zihinsel sembollerin biçimlendirme, nesne ve olayları işaret etme için kelimeleri kullanabilme ve basit düzeylerde akıl yürütme yeteneğine sahiptir. Düşünce düzeyi hala basit düzeylerdedir ve nesneleri ayırt etme konusunda yeterince başarılı değillerdir. Olduğu bildiği ancak görmediği olayları anlatmakta güçlük çekebilirler. Odaklanmaya baktığımızda dikkatin sadece bir noktada toplanıp diğerlerinin göz ardı edilmesidir.
Odaklanmanın olmaması çocukların bir nesne ya da durumu şeklini değiştirmesinin o nesne ya da durumun temel özelliklerini değiştirebileceğini düşünmesine sebep olmaktadır. Bu da korunum kavramıdır. Sosyokültürel kavramına baktığımızda çocuğun sosyal dünyası ile bilişsel gelişimi arasında bir etkileşimin olduğunu belirtmektedir. Çocuğun yaşadığı çevrenin önemine dikkat çekmektedir. Her çocuğun gelişmek için uygun potansiyele sahip olduğunu ancak bu kapasitenin farkına varma konusunda yetişkinler tarafından desteklenmesi gerektiği vurgulanmaktadır. Çocukların kendi bilgi ve anlayışlarını aktif olarak yapılandırmaları vurgulanmıştır. Yine bu kuramda çocuklar Piaget'in kuramında olduğundan daha sosyal birer varlık olarak tanımlanmaktadır. Çocuklar temelde düşünme ve anlama yollarını öncelikle sosyal etkileşim yollarını gerçekleştirmektedirler. Çocukların diğerleriyle etkileşimleri sonucunda öğrendikleri ve çocukların çevresindeki kişilerin çoğun öğrenmesinde etkili olduğu söylenmektedir. Kültürel bir araç olarak dil, çocuğun fiziksel ve sosyal gelişimi yansıtmaktadır. Yakınsak gelişim alanlarına bakarsak, çocukların bilişsel gelişiminde sosyal etkileşim ve öğrenim taşıdığı öneme ilişkin inancı yakınsak gelişimi alan kavramı ile açıklanmıştır. Çocuğun tek başına yapmakta zorlanacağı ancak yetişkinlerin ya da kendilerinden yetenekli akranların rehberliği ile öğrenebildiklerini ifade eden bir kavramdır. Destek olma, verilen desteğin düzeyini değişimdir. Öğretim boyunca daha yetkin olan kişi çocuğun o anki performansına uygun olacak düzeyde rehberlik etmektedir. Yeni bir görev öğrenilirken yetkin olan kişi doğrudan öğretim yapabilir. Ancak çocuğun yeterliliği arttıkça kademeli olarak desteğini azaltmaktadır. Dil ve düşünce yapısına baktığımızda destek olmak için diyalog kurmak çocuğun gelişiminde dilin önemini göstermektedir. Çocuklar dili sadece sosyal anlamda iletişim kurmak için değil, aynı zamanda çözmeleri gereken görevleri için de kullanılmaktadır. Dili planlama yapmak, rehberlik etmek ve kendi davranışlarını gözlemlemek için kullanılmaktadır. Bu kullanım ise özel konuşma denilmektedir. Düşünceleri için oldukça önemlidir.
Dil ve düşüncenin başlangıç olarak birbirlerinden bağımsız olarak geliştirdiği ve sonrasında birleştirerek söylenmektedir. 3 ile 7 yaş aralığında çocuk kendi kendine konuşmaktadır. Bir süre sonra kendi kendine konuşma çocuğun kendi doğasına haline gelir. Artık sözcüklere dökmeden de eylemleri gerçekleştirmeye başlanmaktadır. Ben merkezli konuşmayı içsel konuşma olarak içselleştirirler. Kendi kendine konuşma örnek olarak Lego oynayan bir çocuğun konuşması. İlk önce hangisini koysam? Önce yani bir Lego alıyor. İlk önce hangisini koysam? Önce şu yeşili koymalıyım. Sonra bir tane de mavi olmalı. O zaman bunu koyayım gibi. Çocuğun yakınsal gelişim alanı ile ilgili performans belirlenmeli öğretim stratejilerinde ilk olarak. Çocuğun yine yakınsal gelişim alanına öğretim sırasında kullanılmalı. Daha yetenekli akran öğretimlerde kullanılmalı. Yönergeleri anlamlı olarak vermeye özen gösterilmelidir. Çocukların kavramları kazanımı aşamalarına baktığımızda birinci evre kelimenin anlamı sadece çocuğun zihnindeki görüntüye dönüşen bir nesne görünüşüdür. İkinci evreye baktığımızda nesneler çocuğun zihninde sadece onun özel izlenimiyle değil, aynı zamanda nesneler arasında gerçekte var olan bağlar sayesinde bir araya gelmektedir. Bağ somut veya nesneldir. Üçüncü evreye baktığımızda önceki iki evrenin içermediği özellikleri içermektedir. Soyut ve mantıklı düşüncelerdir. Nesneleri benzerliklerine göre gruplamaya başlamaktadır. Yine burada evrelerden bahsediyoruz. Dil gelişimle ilgili. Bilgi işleme süreci, dikkat. Okul öncesi dönemde çocuğun dikkat becerileri artmaktadır. Bebeklik dönemlerinde yürümeye başladıktan sonra çevrede farklı uyarılar arasında dolaşan bebek bu dönem artık dikkat süreci uzamıştır. Bir etkinliğe daha uzun bir süre dikkatini verebilmektedir.
Belleğe, hafızaya baktığımızda bilginin akılda kalışı çocuğun bilişsel gelişimi açısından oldukça önemlidir. Kısa süreli bellek bilgiyi tekrarlı kullanmazsa 30 saniye kadar bellekte tutulur. Bilgi tekrar edilir ise daha uzun kalmaktadır. Uzun süreli belleğe baktığımızda da yaşla birlikte belleklerde artış olmaktadır. Bu dönemde uygun ipuçları ve yönergeler verilirse bilgiyi daha uzun bir şekilde hatırlayabilir. Çocukların yaşları arttıkça olaylar, ayrıntıları daha belirgin bir şekilde hatırlamaya başlarlar. Bilgiyi hatırlamak için kullanılan bazı stratejiler vardır. Ancak bu stratejilerin okul dönemi çoğunlukla görünmeye başlar. Erken çocukluk döneminde daha önceden uyarıcı yönelimli hareketlerden hareket eden çocuk daha esnek ve hedefe yönelik sorun çözme kapasitesine erişmiştir. Bilgi işleme süreci de bu kadar da dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle.